Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamın konusu kat irtifakı olacak. Kat irtifakı veya kat mülkiyeti konusunun temel dayanağı olan 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'dur. Bu kanun 1965 yılında yürürlüğe girmiş bir kanun. 1965 yılından günümüze kadar toplumsal yaşamdaki değişimler, gelişimler, kent yaşamındaki değişiklikler dikkate alınarak bu kanunda sürekli değişiklikler yapılmış. Yani Kat Mülkiyeti Kanunu günümüze kadar birçok maddesi yenilenmiş, ilave maddeler eklenmiş, değişiklikler yapılarak günümüze kadar gelmiş. Bu da sosyal, kültürel, ekonomik yaşamın gelişimine, değişimine paralel olarak yapılması gereken zorunlu değişiklikler. Kat Mülkiyeti Kanunu'nu ölçü alarak uygulama yapan en önemli kurumların başında Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü gelmektedir. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü de 1965 yılından başlayarak günümüze kadar kat irtifakı ve kat mülkiyeti uygulamaları konusunda birçok genelge, genel duyuru, talimat yayınlamış. Ve sürekli yasadaki bu değişiklikleri izleyerek genelgelerini, genel duyurularını, talimatlarını da güncellemiş, değiştirmiş, yenilemiş. En son 1 Eylül 2021 tarihinde 2021'e 4 sayılı bir genelge yayınladı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü. Genel Müdürlüğün yayınlamış olduğu bu genelgede geçmişten bugüne kadar yayınlanmış olan tüm genelgeler gözden geçiriliyor. Bazı genelgeler yürürlükten kaldırılıyor, bazı talimatlar, genel yazılar yürürlükten kaldırılıyor, bazılarında da köklü değişiklikler yapılıyor. Ama bu son genelge, Kat İrtifakı ve Kat Mülkiyeti isimli bu genelge, uygulamada şimdiye kadar yayınlanmış olan bütün bilgileri, dayanakları bir tek genelge potasında toparlamak gibi bir amaca dönük çalışma yapmış. Bu anlamda olumlu bir şey. Bunun için size kat irtifakı ve kat mülkiyeti ile ilgili anlatımlarımı genel olarak 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'ndaki kurallara, özel olarak da bu genelgedeki tanımlamaları dikkate alarak anlatmak istiyorum. Bunun nedeni şu: günümüzde kat irtifakı ve kat mülkiyeti ile ilgili sorunlar kendisini çok yakıcı olarak hissettirip bu konuda çok ciddi sıkıntıların, problemlerin yaşanmaya başlanmasıyla birlikte birçok insan, birçok mecra, birçok kanal bu konuda bir şeyler söyleme ihtiyacı hissetti.
Özellikle sosyal medya mecralarında bu konuyla ilgili ilgisiz birçok insan kat irtifakıyla ilgili, kat mülkiyeti ile ilgili çok fazla görüş beyan etmeye başladılar. Bu bir bakıma iyi bir şey. İnsanların bilgi edinmesi için katkı sunuyorlarsa saygı duymak lazım. Ama üretildiği düşünülen bu bilgilerin birçoğu yasal dayanağı olmayan, ne genelgelerden, genel duyurulardan, talimatlardan uzak yakın haberi olmadan, yasadan haberi olmadan, kulaktan dolma veya özet birkaç metin okumakla oluşturulduğu düşünülen bilgilerin aktarılması biçiminde olduğu için çok eksik ve çok yanlış yönlendirmelere neden olabilecek tanımlamalarla karşılaşmak mümkün. Bu anlamda kat irtifakı ve kat mülkiyeti ile ilgili çalışmayı size mümkün olduğunca sıkıcı olmadan aktarmak ama kanuni tanımlarının dışına çıkmadan aktarmak istiyorum. Doğru bilgileri aktarmak temel amacım bu. Bu konuda size çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Bunu paylaşmamın nedeni şu. Gerçekten de insanlar bir alanda bir şey söylemeye başlarlarsa hiç değilse o alanı insan bir başkasına aktarabilecek kadar özümsemeleri, anlamaları, kavramış olmaları gerekir. Mesela on binlerce takipçisi olan, on binlerce görüntüleme düzeyine ulaşmış olan bir kanalın, sosyal medya mecralarındaki bir kanalın yorumcusu, anlatıcısı şöyle bir tanım yapıyor kat irtifakı ile ilgili. Önce insanları uyarıyor. Arkadaşlar diyor, benim kat irtifakı ile ilgili biraz sonra vereceğim tarif diyor, bütünüyle yasal, kanuni bir tariftir. Mümkünse onları da not alarak bir tarafta saklayın çünkü işinize yarayacak bir tanım vereceğim size diyor. Ve ardından şu tanımı yapıyor. Kat irtifakı, aynen şöyle diyor. Kat irtifakı belli bir arsa üzerinde yapılmış olan, yapılmaya başlanmış olan binanın su basamağı seviyesini çıktıktan sonra kurulan, yapılan şeydir. <laughs> Bu tanım ne yasayla, ne yasaya dayalı olarak hazırlanmış olan genelgelerle, talimatlarla, genel duyurularla uzak yakın ilgisi yok. Kat irtifakının böyle bir yasal tanımı da yok. Bu bütünüyle keyfe keder çizilmiş, <laughs> anlatılmış bir tanım ama çok tehlikeli bir tanım. Şu nedenle tehlikeli bir tanım. Şimdi siz kat irtifakını tanımlarken bir arsa üzerinde binanın mutlaka temeli atılmış, su basamağının üstüne çıkmış, ondan sonra kat irtifakı kurulabilir. Kat irtifakı da bu tür binalarda kurulan bir işlemdir derseniz insanları yanlış yönlendirirsiniz. Yasada kat irtifakının kurulması için binanın başlanması zorunluluğu yoktur. Ve kat irtifaklarının birçoğu da bina olmadan yapılır, tesis edilir, tescil edilir. Yasada kat irtifakının kurulması için konulan temel ölçüt şudur.
Bir arsa üzerinde bina yapılmaya karar verilmişse, onun mimari projesi mimar tarafından hazırlanıp imzalanmışsa ve ekleriyle birlikte inşaat yapma için ruhsata başvuru yapılmış, o ruhsat alınmışsa, inşaat ruhsatı alınmışsa, o mimari proje ilgili idare, belediye ve valilik tarafından da onaylanmışsa, o tarihten itibaren mimari proje ve beraberinde sunulması gereken belgelerle birlikte malikler tapu müdürlüğüne başvurarak kat irtifakı kurabilirler. Yani kat irtifakı kurmak için binayı başlamış olmak zorunluluğu yoktur. Bu anlamda bu tanım insanları çok tehlikeli, çok içinden dönülmez bir şeye götürebilir. Kat irtifaklı bir yeri satın alan insan işte su basamağına çıkmış, binanın da bir biçimde devam ettiği yerden daire alıyorum düşüncesine kapılır ki bu çok riskli, çok tehlikeli bir tanımdır. Peki yasadaki kat irtifakı tanımı nedir? Yani bunu harfiyen kitabı bilgileriyle okuyarak aktarmak da mümkün ama ben onu yapmadan sizin anlayacağınız bir dille anlatmak istiyorum. Bir arsa üzerinde yapılmakta olan ya da yapılacak olan, yani başlanmış veya başlanacak olan bir veya birden fazla yapının, binanın bağımsız bölümleri, müstakil kullanılmaya elverişli bağımsız bölümleri, yani dairesi, iş yeri, dükkanı, mağazası, benzeri deposu gibi müstakil kullanılmaya uygun olan, müsait olan bağımsız bölümleri ve o bağımsız bölümlerine ayrılan arsa payları belirlenmişse, mimari projesi de çizilmişse, bu tür bir yapılmakta olan ve yapılacak olan binaya ait arsa payı temelli arsa sahiplerinin, maliklerinin talebiyle kurulan kat mülkiyetine geçişe esas bir kurulum zorunluluğu olan, yani kat mülkiyetine geçişin esası olarak arsa payına dayalı kurulmuş bir mülkiyet biçimi veya bir irtifak hakkı. Demek ki kat irtifakı nedir sorusunun cevabı şu. Mimari projesi var, bağımsız bölümleri belli, projesinde belirlenmiş, çizilmiş, hazırlanmış olan projesinde bağımsız bölümleri var. Bağımsız bölümlerin vasıfları, onlara ayrılan arsa payları belli, numaraları belli, katları belli. Böyle bir projeyle inşaat ruhsatı da alınmışsa, onaylanmışsa da projeleri, bunlara dayalı olarak arsa sahiplerinin bu projelerle ve diğer istenen belgelerle tapu müdürlüklerine başvurarak kurabilecekleri bir irtifak hakkı. Bu irtifak hakkını kurmaktaki temel amaç da ileride binanın tümü tamamlandıktan sonra kurulacak olan kat mülkiyetine hazırlık olsun diye. Kat mülkiyetine geçişin ön hazırlığı olsun diye. Bunun için yapılan bir işlem, bunun için yapılan bir tescil biçimi.
O zaman şöyle bu konuyu, bu bölümü, yani kat irtifakı tanımının şu bölümünü de anlatarak burayı tamamlayalım. O da şu. Peki kat irtifakı kurulu olan veya kurulacak olan arsalarda binaların başlanma ve bitişiyle ilgili bir kural yok mu? Bir kuralsızlık mı var? Yani inşaatı üstlenmiş olan firma, kişi, kurum canı istediği zaman mı inşaatı başlatıp bitirecek? Hayır, öyle değil. Yasada yapı ruhsatları, yani bina yapmayla ilgili alınan, ilgili kurumdan alınan ruhsatın genel süresi 5 yıl. Bu 5 yıl, 5 yıl içerisinde binanın başlayıp eksiksiz tamamlanması ile ilgili süredir. 5 yıl içerisinde o bina mutlaka projesine ve eklerine uygun olarak tamamlanmış olması gerekir. Bir de en geç 2 yıl içerisinde inşaata başlama zorunluluğu var. Onun için kat irtifakı konusu olan işlemlerde böyle bir yasal zorunluluk var. 5 yıl içerisinde o binayı eksiksiz tamamlamamışsa yapı ruhsatı iptal edilir, yeniden bir ruhsatlandırma süreci başlar. Veya 2 yıl içerisinde inşaata başlanmamışsa yine o yapı ruhsatı iptal edilir, yeniden bir ruhsatlandırma süreci başlar. Peki kat irtifakının böyle küçük cümlelerle kurulu anlatımını yaptık. Kat irtifakının yasada oluşması için temel unsurları nelerdir? Bunun unsurları var mı diye bir soru soralım. Evet, kat irtifakının çok temel unsurları var. Birinci temel unsuru bağımsız bölümüdür. Yani kat irtifakı, kat mülkiyeti konusunu tartışırken en sık karşılaştığımız kavram bağımsız bölüm kavramıdır veya cümlesidir, ismidir. Tapuya gidersiniz, bir daire satın alıyorsunuz. Tapuda size işlemi hazırlayan memur şunu söyler. İşte 5. katta 16 nolu bağımsız bölümü satın aldınız mı? Veya 5. kat 16 nolu bağımsız bölümünüzü sattınız mı? Bağımsız bölüm kavramıyla çok sıkça karşılaşırız. Veya bir insan, ya ben işte falanca binanın 6. katındaki 21 nolu bağımsız bölümü satın aldım. O bağımsız bölüm mesken de olabilir, yani daire olabilir, iş yeri olabilir, dükkan olabilir, mağaza olabilir, olabilir yani vasıflarıyla böyle. O zaman bağımsız bölüm nedir? Bağımsız bölüm tapuda, tapu sicil kayıtlarında müstakil taşınmaz mal olarak, bağımsız taşınmaz mal olarak kayıt edilebilen yerdir. Yani bağımsız olarak, müstakil olarak kullanılmaya elverişli olması zorunluluğunun yanı sıra tapu sicil kayıtlarında da ayrı bir taşınmaz mal olarak kayıt edilebilinen bölümdür. İşte mimari projede gösterilmek koşuluyla bağımsız bölümler Dükkanlar, mağazalar, iş yerleri, daireler, mahzenler, salonlar benzeri vasıflarla başlı başına kullanılmaya elverişli olan ve projesinde gösterilen, ayrıca mimari projede yüz ölçümleri, brüt net yüz ölçümleri, iç taksimatları, bütün bölümleri varsa bunların eklentileriyle birlikte gösterilen bölümlerdir. Demek ki bağımsız bölümden bahsediyorsak tapuda başlı başına bir bağımsız taşınmaz mal olarak kayıt edilebilen bir bölümden bahsediyoruz. Ayrıca tek başına kullanılabilme özelliği olan bir yerden bahsediyoruz. Diğer bir şey de bunun mimari projede mutlaka çizilmiş, gösterilmiş olması zorunluluğu var. O mimari projeyi onaylayan kurumunda bu kısımların bağımsız bölüm olduğuna dair mimari projenin bütünü içerisinde onaylanmış olma zorunluluğu var. Peki diğer bir temel unsur ne? Taşınmaz malın niteliği. Şimdi bu çok karşılaşılan bir soru. Kat irtifaklı bir yerde taşınmaz mal daire satın almış olan vatandaş genellikle şunu söyler. Ya ben mi aldığım yer halen de arsa yazıyor. Bu ne ya? Ben arsa mı aldım? Arsadan pay mı aldım falan der. Kat irtifakına konu olan, kat mülkiyetine geçmemiş olan arsalarda, diğer bir deyimle genel olarak taşınmaz mallarda, taşınmaz malın cinsi kat irtifakı kurulmadan önceki cinsi olarak devam eder. Yani arsa ise genel olarak o gayrimenkulün cinsi arsa olarak kalmaya devam eder. Nedeni şu, bina bitmemiş, tamamlanmamış. Onun cinsini değiştirme olayı binanın bitip tamamlanması ve kat mülkiyetine geçişle birlikte olur. Bu daha ilerleyen süreçte anlatacağımız bir şey. Demek ki gayrimenkulün, ana gayrimenkulün vasfı eski vasfıyla arsa olarak devam eder. Yalnız kat irtifaklı tapularda mutlaka dikkat ettiğinizde göreceğiniz bir şey daha var. Bağımsız bölümlerin bulunduğu kat, işte ikinci kat diyelim, bulunduğu blok, A blok diyelim ve arsa payları net olarak bölümlerde, ilgili bölümlerde yazar. Ayrıca bağımsız bölümün vasfı bölümü var, sütunu var. Orada da daire ise mesken olarak yazılır. İş yeri ise dükkan, mağaza her neyse o şekliyle de vasfı yazılır. Taşınmaz malın vasfı dediğimiz temel unsuru da bu. Diğer bir temel unsur da arsa payı. Yine kanuna göre bağımsız bölümlere ayrılan Arsa payı ortak mülkiyetten alınan paydır. Yani ana yapı dediğimiz, ana gayrimenkul dediğimiz taşınmaz malın tümünden oluşmuş olan ortak mülkiyetten her bağımsız bölüme bir pay ayrılır. Bunun adı da arsa payıdır. Arsa payı öyle rastgele herkesin istediği biçimde oluşan bir pay verme olayı mı? Yoksa bunun bir takım kuralları var mı? Arsa payını o mimari projeyi çizen insan teknik bilgilerinin yanı sıra hukuki zorunluluklara göre tespit eder. O da şudur. Arsanın her şeyden önce yüz ölçümü, arsa payının, bağımsız bölümün pardon, yani bağımsız bölüme ayrılan arsa payından bahsediyoruz. Bağımsız bölümün büyüklüğü veya küçüklüğü ölçüsü var. Yani yüz ölçümü ölçüsü var. Bir bağımsız bölüm 120 metrekare ise diğeri 70 metrekare ise arsa payı ayırırken bu yüz ölçüm farklılığını mutlaka dikkate almak zorunda. Bir başka şey, bağımsız bölümün konumu var. Yani bina içerisinde daha çok değer kazanacak bir konumdaysa o arsa payı ayrılırken ona da dikkat edilir. Arsa payının değeriyle uygunluğuna dikkat edilir. O zaman şunu söyleyelim. Bağımsız bölümlere ayrılan arsa payı, bağımsız bölümün yüz ölçümü değerleriyle orantılı olarak mimarlar tarafından, onların teknik bilgi becerileri de önemli olmak koşuluyla onu projeyi hazırlayan mimar tarafından hazırlanan, ayrılan paydır. Arsa payı bağımsız bölümün sahibinin kat irtifakı kurulmadan önceki arsadaki hissesine eşit olmak zorundadır. Yani şöyle diyelim. Ahmet'in arsada 1/5 hissesi var. Fakat arsa payıyla Ahmet'e 2/5 pay veremezsiniz. Ona da 1/5 paya eşdeğer, eşit olan arsa payı ayırmak zorundasınız. O halde arsa payı arsada hissedar olan, paydaş olan insanların hisseleriyle eşit olmak zorundadır. Bir şey daha var. Açıkta arsa payı bırakamazsınız. Yani bir projenin 3 katındaki 8 tane bağımsız bölümün kat irtifakını kuralım. Geriye kalan 10 tanesini sonra kurarız diye bir uygulama yok. Yasada kat irtifakı tüm şeyi kapsadığı için, projeyi kapsadığı için açıkta arsa payı bırakmanız mümkün değil. Arsa payını arsadaki hissedarların hisselerine eşit olacak şekilde tüm bağımsız bölümlere dağıtmış olmak zorundasınız.
Arsa payı bağımsız bölümle birlikte alınıp satılan bir değer, bir kıymettir, bir rakamdır, bir değerdir. Yani arsa payını satalım, bağımsız bölüm bizde kalsın diye bir şey yok. Bunlar bir bütündür. Peki bunun yanı sıra bir diğer temel unsura bakalım. Ortak yerler. Ana taşınmazın bağımsız bölümleri dışında, yani ayrı müstakil kullanıma uygun olan ve bağımsız bölüm olarak tescil edilecek olan bölümlerinin dışında ortak kullanıma, ihtiyaçları karşılamaya uygun olan ortak yerler var. O ana yapı içerisindeki bu ortak yerler sığınak, depo olabilir, garaj olabilir. Benzeri ortak yerler, mesela kapıcı daireleri olabilir. Kanunda bu ortak yerler alt alta sıralanmış. Kanunda belirlenmiş olan bu alanlarda ana yapının ortak yerleri olarak projede belirlenir. Burada bir şey belirtmek istiyorum. Kat irtifakı kurulurken Kat Mülkiyeti Kanunu böyle bir imkan da vermiş. Bu ortak yerleri projede gösterilmek koşuluyla, bütün hissedarların da bunu kabul etmesi koşuluyla bağımsız bölüm olarak da ortak yeri olarak ayrılan işte garaj, benzeri yerleri, depo benzeri yerleri, sığınak gibi yerleri bağımsız bölüm olarak da tescil ettirme şansları var. Peki bağımsız bölümlerin ortaklaşa kullanılan yer olarak gösterilmesi mümkün mü? Bir bağımsız bölüm düşünün. Projede bağımsız bölüm müstakil tescil edilebilen bir yer olarak tescil edilmiş olan bir yer düşünün. Bunu ortak kullanım yeri olarak belirlemek mümkün müdür? Evet, kanunun 10. maddesinde bağımsız bölümlerin gelirinin bütün ortak giderlere kullanılması üzere koşuluyla bir bağımsız bölümü ortak kullanım yeri olarak ayırmak mümkündür. Bu da bütün kat maliklerinin ortak kararıyla, bağımsız bölüm maliklerinin ortak kararıyla yapılabilecek bir şeydir. Yine temel unsurlardan birisi de eklentidir. Özellikle projelerde, mimari projelerde son zamanlarda bu çok fazla yapılıyor değil ama istendikten sonra yapılabilen bir şey. Bağımsız bölümlere tahsis edilmiş kapalı ve açık alanlarda belli yerler var. Mesela odunluk, kömürlük, sığınağın yanında, içinde kapalı alanda kiler biçimi küçük eklenti yerleri gibi yerleri projesinde gösterilmek koşuluyla bu kapalı alanlarda eklenti olarak bağımsız bölümlere tahsis etmek mümkün.
Burada kural eklentinin mutlaka bağımsız bölümün dışında olmasıdır. Kapalı ve açık alanda olması mümkün ama bağımsız bölümün de dışında olması lazım. Yani sığınak alanında, en bodrum katta bulunan bir odunluğu, kömürlüğü 5 nolu bağımsız bölüme projesine eklenti olarak gösterebilirsiniz. Fakat o eklentiyi 5 nolu bağımsız bölümün içindeki bir bölüm olarak eklenti gösteremezsiniz. Bir başka şey daha var. Mesela projesinde gösterilmek, yönetim planında bunun bu şekilde olduğunu bütün malikler tarafından kabul edilmesi koşuluyla dışarıda bahçenin bir bölümünü herhangi bir bağımsız bölüme garaj olarak tahsis etmeniz, eklenti olarak tahsis etmeniz de mümkün. Bu da bu şekliyle eklenti temel bölümünü, unsurunu anlatmamızı bir biçimi. Eklentiler de bağımsız bölümle birlikte alınıp satılırlar. Tek başına bağımsız eklentiyi bağımsız bölümden ayrı olarak satmak, devretmek mümkün değil. Bir de eklenti bir bağımsız bölüme tahsis edilmişken, kat mülkiyeti kanununda buna imkan var. Bir başka bağımsız bölüme tahsis edilip eklenti olduğu daireden alınması mümkün. Bu da daire maliklerinin kendi arasında anlaşması ve tadilat projesi çizdirmeleriyle mümkündür. Bu tadilat projesi çizilip eklentiyi tahsisine, eklenti olmasına son verilip bir başka eklentiye aktarma işlemi yapılırken sadece o daire sahiplerinin, o bağımsız bölüm sahiplerinin muvaffakatıyla bu işlemi yapmak mümkündür. Kat irtifakı ile ilgili genel anlatımlarım bu olacak. Bundan sonra kat irtifakının kurulması, kat mülkiyeti ve kat mülkiyetinin kurulması, ortak sorunları gibi birden fazla çalışmayı da sizlere aktararak bir seri oluşturacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.